Arkadaşlar şimdi yol çıkacağız. Şöyle malzemeleri yükledik. Kapatalım bagajını. Bayağı çamur olmuş anneanne. Şimdi çiftlikten yola doğru çıktık. Şu manzarayı size bir çekeyim dedim. Şuraya bakın. Burayı da yeni yapmışlar. Önceden yoktu köprü. Şöyle göstereyim daha. Şimdi yola çıkacağız. Önce şuradan bir yakıt almamız lazım. Yakıtı dolduralım. Burası da Malatya Fahri Kayhan diye geçiyor. Yağmur da yağıyor. Bakalım uzun yolda nasıl olacak. Malatya'nın çevre yoluna çıktık. Orayı da size bir çekmek istedim. Burada Malatya'nın çevre yolu. Bizim Kayseri gibi büyük değil ama güzel burada. Sağ tarafta da otogar var. Malatya otogarı. Beylerderesi'ne doğru geldik. Malatya'nın çıkışında bayağı eski bir köprü geçit, yani altından su geçiyor. Şuraya döneyim. Tam da burası. Güneş de var ama inşallah görünüyordur. Burası Beylerderesi, Turgut Özal Viyadüğü diye geçiyor. Tam 420 metre. Tam da burası. Örgülerle örmüşler aşağı. Büyük ihtimalle yolda yağmur var gibi. Bir güneş açıyor, bir yağıyor. Malatya'nın çıkışında Beylerderesi'ni geçtik. Sol tarafta hep tokiler yapılmış. Onları size göstereyim dedim. Nereden şele gireceğim. Halen de yapıyorlar. Zaten hep kule vinçler duruyor şuralarda. Burası da maskeymiş, Malatya'nın suyla ilgili binası. Şu karşılarda hep TOKİ. Yakıtını doldurduk. Buradaki abiyle de muhabbet ettik. Sağ olsun bayağı ilgilendi, camımızı da sildi. Yola doğru çıkacağız arkadaşlar. Bakalım şu etrafı da çekeyim. Şuradan geldik Malatya'nın çıkışı. Bulutlara bakın. Şöyle Kayseri'ye doğru gideceğiz zaten.
Şöyle manzara bayağı iyi.
Su niye geliyor?
Yol da çok güzel. Şimdi bir karar değişikliği verdik. Adıyaman Maraş üzeri gideceğiz. Dondurma alalım dedik. Adıyaman yoluna bağlandık. Darende'nin yolları vardı. Oralardan kurtulmuş olduk. Böyle gidince o yolları görmeyeceğiz. Bu yol zaten Antep, Urfa, Maraş, Adıyaman o tarafa gidiyor. Biz de bu sefer böyle S çizip oraya gideceğiz. Yay çizeceğiz yani, S değil de. Yay çizip o şekilde gideceğiz. Kayseri Uzunyayla'yı da büyük ihtimal görmeyeceğiz.
Direkt bana başlıyor.
Aynen görmeyeceğiz.
Götürüm yapmaya başladı.
Sürgüye geldik. Sürgünün içindeyiz.
Araç 190 kilometre.
Buradan size bir görüntü alayım. Burası Sürgü Takas diye geçiyor. Balık çiftliği, özellikle balık restoranları çok sağda solda. Buraya yolunuz düşerse mutlaka uğrayın ileride. Arkadaşlar şu an Gölbaşı'na doğru ilerliyoruz. Sürgü Takas'tan da çıktık. Buranın sürgüyü geçtikten sonra birden dağ taşı değişti ya. Güneş de vuruyor yüzüme, size yolu göstereyim. Şöyle tam karşıda güneş var. Sol taraf dağlar şöyle. Yerler ıslak bu arada. Çünkü yağmur yağmış daha öncesinde. Şu üst tarafa yeni kar yağmış. Şuraya bakın. Diyeyim şöyle size. Mükemmel duruyor bence. Şu an Adıyaman ili sınırındayız. Buradan gittiğimiz için o Malatya'nın, Darende'nin yokuşları olsun, diğer Uzunyayla ziyaret falan gelirken çekmiştim oraları. Bu sefer oraları görmeyeceğiz. Çünkü Maraş üzeri gidiyoruz. Genelde zaten fark ettiyseniz ağır vasıtalar burayı kullanıyor. Sebebi de biraz daha rahat bir yol olması. O bir yolda yokuş, viraj fazla olduğu için onlar da bayağı zorlanıyor. Saatimiz şu an 6.30. Arabanın saati bir saat ileride kalmış. Onu sonra düzelteyim. Şu tarafta hep konteyner kent var. Gölbaşı burası. Depremin etkilerini halen görebiliyoruz. Şurada konteynerlar falan var. Sağlı sollu. Depremden önce normalde bayağı iyiydi de bayağı dağılmış. Oralarda kalıyor insanlar. Daha bakın burada bir yol çökmesi var şöyle. Çöktük. EDS 70 diyor. Toleransı var. 77 oluyor. Şu an 71 ile gidiyoruz. Burada ağır vasıta bayağı çok bu yolu kullanıyorlar demiştim. Gölbaşı'nı şu an çıktık. İlerleyelim. Bakalım devamında nereye göreceğiz.
Pazarcığa gireceğiz. Maraş il sınırındayız. Pazarcıktayız. Tam içine girdik. Daha demin sınırdaydık. Yağmur da yağıyor biraz. Merkeziymiş. Deprem burada oldu ama çok yıkımı yok gibi görünüyor. Tabi buradan öyle görünüyor. İç kısımları bilemeyiz. Maraş sınırındayım. Yaklaştık. Yağış vardı bayağı, 80 60-80 arası anca gittim. Kış lastiği de yok ya. Maraş'a geldik. Mado'dayız. Yağmur bayağı vardı. Biraz yavaş geldik ama iyiydi. Tabi stop edelim hemen şimdi. Durunca hemen stop etmedim ki. Şimdi stop edelim. İçeri girdim. Buradan dondurma alacağım. Bakalım size şöyle alayım. Ortam güzel ya.
Buyurun efendim.
Şöyle dondurmaları falan aldım. Keçi sütü reçeli de varmış. Onun tadı da bayağı güzeldi. Ondan da aldım. Şimdi şunları arabaya koyalım, gelin. Fıstıklı benim favorim. Şöyle yol üstünde Mado zaten. Geri şuradan şöyle Kayseri'ye doğru gideceğiz. Bu taraftan geldik zaten. Şuradan geldik biz. Yolu uzattık. Geri aynı bu şekilde Kayseri'ye doğru gideceğiz. Şu araçların gittiği yere doğru. Bu taraftan. Dondurmamızı da yedik. Geri yolumuza şöyle koyulduk. Maraş'ın içinden istikamet Kayseri. Şurada daha demin bir cami gördüm. Zaten izlemişsinizdir. Acayip güzel. Bir de Maraş'ın yerleşimi iyiymiş. Bizim Malatya'dan sonra güzel geldi yani bize. Alt geçitleri falan olsun akıyor. Güzel bir şehir. Şimdi Maraş'tan çıktık. Kayseri'ye doğru gidiyoruz. Bir tünele girdik. Neymiş ismi? Sezai Karakoç tüneli. 1.4 kilometre. Bir tane daha geçmiştik. Onu açamadım kaydı. Şimdi açayım dedim. Tüneller de bayağı iyi olmuş. Eskiden bu yollar daha kötüymüş. Sonunda Pınarbaşı'na geldik. Şöyle kadrandan size kaç kilometre geldiğimizi göstereyim. 370 kilometre gelmişiz. Buradan gelince yolu 100 kilometre uzatmış olduk. Buradan sonra yine bir hemen hemen 100 kilometremiz var. An itibariyle Kayseri'ye girmiş bulunmaktayız.
370 kilometreydi. 445 kilometre gelmiş olduk. Şimdi şuradan bir Talas'a gideceğim yemek yemeye. Şimdi Ümit Usta'ya geldim. Yoldan gelince bir kokoreç falan yiyeceğim. Ayıptır söylemesi. Hadi içeri girelim. Akşam müsaadenizle bir göstereyim. Kokoreç ve bunlar. Bir de turşu suyu varmış. O da bayağı güzel. Ama asıl olay şu ya. Arkadaşlar Kayseri'ye geldik. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Bu videomuz da böyleydi. Like atıp abone olursanız beğenirseniz sevinirim. Herkese teşekkür ederim.